Erken emeklilik hayalleri nihayet gerçek oluyor. SGK'dan az önce resmi açıklama yapıldı. Yaş şartsız EYT'siz primsiz erken emeklilik formülü netleşti. Emekli olma hayaliyle yanıp tutuşan vatandaşlar özellikle erken emeklilik formüllerini yakından takip ediyor. Özellikle 4A ve 4B statüsünde çalışanlar için erken emeklilik son derece önemli. Son olarak EYT yasası ile birlikte milyonlarca kişiye erken emeklilik kapıları ardına kadar açılmıştı. Şimdi gözler SGK'ya çevrildi. Yeni erken emeklilik formülleri yoğun bir şekilde araştırılıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan erken emeklilik bekleyenler için resmi açıklama az önce geldi. Yaşardı EYT şartı prim şartı olmadan erken emeklilik hayalleri gerçek oluyor. Erken emekli olma hayaliyle yanıp tutuşan vatandaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu açıklamalarını yakından takip ediyor. Son dönemlerde EYT yasasının çıkması ile birlikte milyonlarca kişiye emeklilik yolu açılmıştı. Ancak EYT yasasında kapsam dışında kalanlar da var. EYT'den faydalanamayan ancak yine de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir açıklama bekleyenlere güzel haber geldi. EYT'siz yaş şartsız primsiz erken emeklilik fırsatınız var. MALUL'un emekli olma hakkı var. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre erken emeklilik için başka bir formül daha var. Bu da MALUL'un emeklilik oluyor. MALUL'un emekli olabilmek için çalışan kişilerin çalışma hayatı sırasında iş gücünü %60 oranında kaybetmeleri gerekiyor. SSK ve Bağkur kapsamında çalışanlar için geçerli olan MALUL'un emeklilik de 10 yıl sigortalılık süresinin geçmiş olması ve 1800 gün prim ödemesi yapılmış olması da aranan şartlar arasında yer alıyor. Ayrıca MALUL'un emeklilik kapsamına giren bazı hastalıklar da var. Epilepsi, MS, bellek kaybı gibi hastalıklar MALUL'un emeklilik için geçerli sebep sayılıyor. Aynı zamanda kalp yetmezliği, solunum yetmezliği, organ nakli geçirenler, anemi ve siroz gibi sürekli hastalıklara sahip olanlar da erken emeklilik hakkından faydalanabiliyor. MALUL'un emeklilik başvurusu nasıl yapılır? Sosyal Güvenlik Kurumu MALULEN emeklilik için gereken evrakları ve başvuru işlemlerini de tek tek açıkladı. MALUL'un emeklilik başvurusu yapabilmek için öncelikle tam teşekküllü ve yetkili bir hastaneden iş görememezlik raporu almak gerekiyor. Bu raporda iş gücü kaybının %60'ın üstünde olduğunun belgelenmesi de şart. Bu rapor alabilen vatandaşları Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir dilekçe ve raporu da ibraz ederek başvuru yapabiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılacak olan incelemelerin ardından onay verilmesi durumunda emekli maaşı bağlanıyor.